Evet, haftanın son mücadelesi FC Royal ve Blackjack arasında. Blackjack Salih'in vuruşuyla başladı mücadele. Futbolkolig olarak her iki takıma da başarılar diliyoruz. Hakan. Tolga'dan Mehmet'e. Kuya. Hakan. Ali.
Balon gibi oynuyoruz gibi.
Salih orada kurtardı. Şut imkanı bulamadı Salih. Poya. Ali. Ali isabetsiz vuruş.
Gel gel.
Orada Ali'ye yapılan hareket. Kritik bir noktada sarı kart görüyor. Görkem. Topun gerisinde Tolga ve Mehmet var. Kritik bir noktadan vuruş yapacak FC Royal. Mehmet pas olarak değerlendirdi. Yusuf'tan dışarı.
Bekle Puya, bekle Puya, bekle. Hakan sen de.
Aynı anda. Çık çık.
Hocam köşe köşe.
Okey. Oğlum Berat abi.
Görkem. Orada top kaybı. Ali Yusuf'a bıraktı. Tekrar Ali'de. Ali imkansızı başardı. Dar bir açıdan mücadelenin ilk golünü kaydetti Ali.
Bu yastayda. Bu yastayda.
Tamam Tolga senin.
3 3 3 son adamsın.
Baskı sonuç verdi. Ali Tolga'ya aktardı. Tolga şut vurma imkanı. Direkten döndü. Ali tamamlayamadı. Tolga son anda dokundu. Görkem. Orada top kaybı. Tolga. Hakan. Puya. Sert bir giriş Ali'den.
Hakan pozisyonu kaybetme abi.
Abi hadi abi.
Tamam abi.
Çık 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 çık. Abi önde biraz ısırın ya hadi ya.
Yusuf'tan uzun bir top Ali'ye. Kaleciyle karşı karşıya. Güzel bir dokunuş. Ali güzel bir golle mücadeleyi 3-0'a getiren golü atıyor.
Ben de iki. Hadi abi.
Yusuf. Mesut'a aktardı pasını. Mesut. Ali fırsat buldu, vurdu ve korner.
Tekten geliyor. Bravo Mesut abi. Olur olur. Olur olur.
Ali bende. Burada var. Hey. Bravo Yusuf.
Yusuf'tan Ali'ye. Ali'nin top kaybı. Berat uzaklaştırırken
Sol var bak sol. Tamam Hakan sen pozisyonunu bozma.
Berat'tan Salih'e, Mesut orada. Takipçiliğinin meyvesini yiyor. Güzel bir kafa golü Mesut'tan.
Görkem bir daha. Çok iyi. Devam ya hocam. Hocam. Hocam topa dokunuyor. Şu var mı ya? Hocam top yön değiştiriyor ama dikkatini çekelim. Yok yok yok.
Mehmet'ten uzun bir top. Tolga kafayla Ali'ye. Güzel bir şut Tolga'dan dışarıda.
Çıkma arkaya, arkada.
Bravo Tolga. Tolga. Ya. Ya hadi hadi.
Ali bas.
Penaltı hocam.
Eli tamamen böyleydi.
Elim şurada.
Hakem Mehmet'in pozisyonunu elle müdahale olarak değerlendirdi. Salih penaltıyı kullanan isim. Salih golünü penaltıdan kaydediyor.
Ali geldi Ali hocam.
Ali mükemmel bir golle takımını tekrar diriltiyor adeta. Tolga uzaklardan denedi. Güzel de bir vuruş az farkla dışarıda. Salih topun gerisindeki isim. Güzel de vurdu. Amir şık bir kurtarış.
Sakinleştirin. Hakan senin köşen Hakan.
Babacım Elif ortadan gidiyor.
Orada Mesut fırsatı güzel bir şekilde değerlendiriyor. Aşıttırma güzel bir gol.
Artık kart.
Doğru karar. Ali bas. Arkada, arkadaki adam.
Güzel bir gol daha. Mesut.
Sen de.
Salih çalımını atacak mı? Attı. Vuruş imkanı da buldu. İstediği gibi vuramadı Salih. Attı. Pasını aktaramadı Ali. Görkem'e yapılan hareket.
Bu ya bunu al, sağ bende, bunu al.
Salih. Orta olarak değerlendirdi Mesut'a. Mesut orada güzel bir vuruş yapabilirdi ancak Puya araya girdi. Yusuf. Yusuf'tan uzun bir top. Savunma dikkatli. Tekrar Yusuf'ta. Puya. Sina Puya'yı düşündü. Top kaybı. Mesut'un orada top kaybı. Ali. Ali'den de top kaybı. Tekrar Mesut'ta. Pasını aktardı Görkem'e. Salih vuruş imkanı buldu, isabetsiz. 4-4'lük beraberlik. Mustafa oyundan çıkıyor. Berk tekrar oyuna dahil oluyor. Blackjack'te.
Hocam ilk pozisyon. Hocam kırmızı kaleci. Arkadan gel. Hangi pozisyona bakacaksın hocam? Tamam.
Tamam. Geldi.
Yusuf'un o hareketine hakem ikinci sarıyı veriyor. Yusuf mücadelede kırmızı kartı gören ilk isim oluyor. 4-4'lük beraberlik kritik bir noktadan kullanacak Blackjack.
Oğlum baksana lan. Lan bir kimse yok lan.
Salih orada isabetsiz vurdu.
Ali, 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 özür dile, Ali özür dile.
Ali tek forvet kal. One forward.
Bu dakikalarda mücadelenin sertliği de biraz arttı. Ali dışarıda.
Sinan, Sinan.
Boş boş boş.
بچه‌ها یه دقیقه فشار، یه دقیقه.
Yok bu ya.
Orada Salih istediği vuruş yapsa gol olmaması içten bile değil.
Sina. Slowly.
Hadi abi. Hadi abi.
Puya mücadelenin belki de son golünü kaydediyor. Uzatmalarda atılan bu gol FC Royal'e galibiyeti getirecek mi acaba?
Son bir dakika.
30 saniye. Son.
Go, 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 go.
Puya pasını aktardı. Emre orada kurtardı. Artık son saniyeler. Orada bir timing hatası. Mücadelenin son saniyeleri artık aslında gerek yok ama hakem son düdüğünü çaldı.
Beyler.